E, Aylin Hanım saçımı kısa kesme. Peki kesmeyeyim. Saçımı bunu yapma. E peki yapmayayım. E sen buraya niye geldin? Biz niye biz buradayız?
Bu sene de böyle bozuk görünümlü saçlar da var.
Evet.
Yani biraz kendisi de e, kullanırsa hani yaşına uygun modeller, ne bileyim böyle bozuk görünümlü
Evet.
Saça dokunabilir miyim ya?
köpüklü falan.
Tabii ki buyurun.
Bir annem döner misin? Ben şunu mesela görmek isterdim sende.
Evet.
Şu volüm vermeni. Bak hafiften enerji bak nasıl bak yükseltiyorsun. Yüz direktmen değişiyor mimikleri.
Şimdi
Şunu bıraktığın zaman klasiklik duruyor. Yani senin şu öndeki düzlüğü bozup biraz daha belki asimetri girişler yapabilirsin saçlara.
hı hı.
Evet uzun bırakabilirsin fark etmez ama benim düşüncem biraz daha yüzlü oynaman. Ya bana şu an bakıldığı zaman ben çok değişik göremiyorum.
Evet. Göremiyorsunuz. Şöyle şimdi e, yan tarafları hacim diyorsunuz. Hacim verince e, bu sefer yüz genişliyor. Ben daha çok ince yüzleri e, seviyorum e, bayanlarda. O yüzden e,
Ama yüz ince değil. Bunu konuşalım. Yani yüz ince değil. Yüze bakıldığı zaman oval bir, net oval bir yüzü var.
şöyle
Hatta yuvarlığa yakın bir yüzü var.
şimdi oval bir yüzü var.
Alınla şu mimik kısmında köşelik var.
Evet.
Onu net yakalaman lazım. İnce bir yüze sahip değilsin şu an.
Şöyle evet ince bir yüz değil.
Hı hı.
Çok ince bir değil ama e, ben de onu gördüğüm için bu kısma birazcık katlar verdim. O yüzden hani biraz saçı incelttik yüz kısmını ve önleri birazcık daha böyle kısaltarak o inceliği sağlamış olduk diye düşünüyorum.
Hı hı. Anladım. Ya onu ben belki o saçtaki yandaki katlarla, asimetrik katlarla o yüz enerjisini birazcık yukarıya çekebilirdi. Onu gösterdim ama onu uygulamak istemedi.
Madem saçınız uzundu, bence de size ya uzun olmalı ya kısa olmalı. Yani madem bu kadar kısa kestirdiniz, birazcık daha kısa kestirip daha yaşına uygun, daha spor bir model yapabilirdin. Zaten Ertuğrul da aynı fikirdeymiş.
Evet.
Hani şey olarak söylüyorum, çok samimi söylüyorum. Sen de çok daha mutlu olurdun ve hem yaşına uygun hem de böyle trend bir saçın olurdu yani. Onun için birazcık daha kısaltıp yani e, evde kendini de çok kolay şekil verebilirsin. Çünkü katlı bir saç öyle çok teyze gibi de durmayacak. Yani spor görünümlü olacak. Yani şimdi biz arkadaşımızı eleştirmek için e, söylemek istemiyorum ama e, şu anda bu değil. Sen bu olmamalısın yani. Anlatabildim mi? Bence birazcık Ertuğrul Bey'e bırak birazcık daha kısaltsın.
Evet.
Ona göre bir e, renklendirme çalışması yapsın. Çok daha tarz bir imajın olur. Ben öyle katılıyorum.
Hüseyin Bey, bence çok güzel bir şey değindiniz çünkü arada kaldı.
Evet, şu ortada kaldı. Yani bu birazcık böyle senin
Ya arada kalmaman lazım.
Kendisi de mutlu değil bence.
omuzlara değen bir saçın olmaması lazım.
Aynen ya arada kalmaman lazım. Evet uz- uzun uzun
Ben o kadar kısa sevmiyorum.
Yok yok, hayır zaten biz de fikrimizi söylüyoruz.
bırakabilirdin.
İlla yaptığı değil, değil ama kabus gibi hakikaten yani keşke böyle <laughs> şeylerle karşılaşmasam ama yani ben hiç beklemiyorum böyle şeyler.
Evet.
Ee, geliyor işte yani keşke güzel şeyler yapsalar da ben de hakikaten güzel güzel puanlar versem, güzel güzel şeyler söylesem. Çünkü en nefret ettiğim şey benim insanları eleştirmek ya da onların hakkında olumsuz şeylerini söylemek. Ben hep güzel taraflarını söylemek istiyorum.
Yıllardır saçlarını uzatmaya çalışan Aylin Hanım, kesilen saçları karşısında gözyaşlarını tutamıyor.
Çok kısa görünce kendi saçımı yani kendimi biraz tuhaf hissettim.
Evet. Çünkü çok uzun süredir uzun saç kullanıyorsunuz. Yani e, dediğim gibi o güzel gözlerinizi ağlamak değil, gülmek bence yakışıyor.
Bize görsel bir ziya- ziyafet sunacak diye e, büyük bir beklenti içerisindeydim. Ta ki e, kesim yaptıktan sonra Aylin Hanım'ın ruh halini görene kadar.
Hiç ağlamaya gerek yok. Şimdi birazdan çok güzel bir renk çalışması yapacağım size. E, o zaman bu gözleri böyle değil de gülerek görmek istiyorum Aylin Hanım. Şimdi ben e, gözyaşlarıyla ilgili bir sorumluluk e, hissetmiyorum açıkçası. E, çünkü ben mutluyum. Yakıştı aslında bu model Aylin Hanım ama dediğim gibi o uzun saç e, sevdiği için tabii ki böyle bir kısa saçla karşılaşınca biraz duygulandı. Ama e, ben psikolojik olarak çok rahatım Aylin Hanım. Siz de rahat olmanızı istiyorum. Renk çalışması olduktan sonra mı e, gözyaşlarınız dinecek?
Evet. Belki öyle şey yapabilir. Yani beğenirsem o da tam.
O da tam değil belki yani. Peki ben sizi güldüreceğime inanıyorum.
Yani ben e, şimdi diğer yarışmacı arkadaşları kendimle kıyasladığımda tabii ki e, bir bayanı kesinlikle ağlatmam yani. Ya on- onunla sohbetimden ya konuşmamdan ya da işte saçla ilgili ona fikir verirken e, samimi yorumlarımdan. Dolayısıyla da e, böyle bir şey olmaz diye düşünüyorum.
Zaten hanımefendi ağlayınca Ertuğrul'un da başarısı yüzde elli düştü, panik oldu. Bayağı bir kendisi de etkilendi. İşine yansıdığını düşünüyorum. Kötü bir deneyim oldu.
Bayanlar ağladığında her şeyi tamamen kenara bırakıyorum. E, gözyaşları istemiyorum çünkü. Aylin Hanım ağladığında e, hiçbir şey yapamayacağımı hissettim. E, çünkü hiçbir şeye müsaade etmedi ve ben bütün kafamdaki modeli, e, kurguladığım renkleri, her şeyi unuttum yani. Boya işlemine geçmeden önce biraz rahatlamanızı istiyorum. Çünkü e, çok gerginsiniz, gözleriniz hala dolu. E, birazcık bana böyle özel hayatınızdan e, bahseder misiniz? E, nerelere gidersiniz? E, anneniz, babanız, kardeşleriniz var mı? E, biraz tanıyayım ben sizi.
Kardeşim var. İki tane.
Erkek,
Biri erkek, biri yirmi günlük.
Hı hı. Allah bağışlasın, çok güzel. Çok heyecan verici. Erkek arkadaşınız olduğunu söylemiştiniz.
Evet de aramız nane limonlu biraz.
Limonlu. İşte tam zamanında e, bu saçı yaptık size. Düzelecek bundan sonra.
Yok, o, o konuda değil. Başka aramızda küçük ufak tefek konularımız var.
Baş. Hı hı. Evet.
Onlardan dolayı.
Peki renk konusunda sizinle e, en başta konuştuk. Birazcık böyle e, canlandıracağım saçınızı, dip kısımlarını. Çünkü zaten boyanız da çıkmış. Uçtaki kötü saçları attık saçtan. Evet, dediğim gibi e, diplerde kumral bakır kullanacağım. Çünkü açık tenlisiniz. E, birazcık bu sıcaklık katmak için bunu düşündüm. E, uçlara da bebek sarısı yapacağız. Yalnız e, çok böyle diplere kadar girmeyeceğim sarılarda. Birazcık daha böyle uçlarda, e, uçtaki o sertliği alacağız. Yüzünüzdeki o açık teni sıcaklaştıracağız. Bu tarafı birazcık daha uzun bıraktım kesimken. Burayı biraz daha açık yapmayı düşünüyorum. E, kahkül kısımlarınız biraz daha koyu kalacak. E, burada sarıyı benimsemeyebilirsiniz. Dilerseniz şimdi e, hemen işlemlere başlayalım. Çünkü vaktimiz de e, kısıtlı. Okey.
Modelini biraz olsun rahatlatan Ertuğrul Bey, boyanın hazırlıklarına geçiyor.
Ama ben şimdi Aylin Hanım'dan daha farklı bir reaksiyon bekliyorum. O yüzden şu an ben kararsız kaldığım için arkadaşımı da suçlamak istemiyorum.
Yani neşeli olacağım.
Yani ben şu an kararsızım. Benim kararsızlığım Aylin Hanım'ın davranışı. Ertuğrul Bey'in bana şu an verdiği değil.
Ya tabii yani ağladı diye sonuna, sonuna kadar da ağlayacak da bir şey yok.
Bu. Karşılaması dediğim gibi eksik, size
Kesinlikle.
O anda hani boya, boya da gelir, bazı insanlar yani
katılıyorum.
Tabii tabii tabii.
siniri bozuk olabilir. Ee, bugün farklı bir gününde olabilir, sevgilisiyle tartışmış olabilir. Zaten bunu normal müşterilerimize de yaşamıyor muyuz?
E tabi.
Tabii ki.
Yani olabilir, özel sorunlarından dolmuş da olabilir.
Ya ağlaması tabii ki.
O anda anlatmıştır, işte e, model şeyinde dolmuştur, bir reaksiyon göstermiştir.
Çünkü bizim sektörümüzde bir müşterinin ağlaması demek iki yan koltuğu etkilemek demektir.
Normal yani. Ama yani ağlatacak bir pozisyon olmadı.
Bu hoş bir şey değil.
Ben e, öyle bir yani ters tepki olarak görmedim ben de.
İşte onu ben diyorum. O yüzden direkt ben şu an yani aa evet ağladı, böyle olmaması gerekirdi. Olmaması gerekirdi zaten.
Çok zor bir e, gün yaşadım. E, Aylin Hanım gerçekten genç olmasına rağmen çok zor bir karakterdi. Bunu gizliyor. E, dış, e, dışarı verdiği enerji çok farklı ama içindeki e, o enerji çok farklı. Çok radikal kararlar alamayacak bir kişi.
Renk değiştikten sonra e, Aylin Hanım çok mutlu olacak. Biraz daha o kafasında oturacak.
Belki de.
Belki ben benim yaptığım gibi kesimin üzerinden belki Ertuğrul Bey biraz daha oynama yapabilecek, yüzü gülüyorsa her şey mümkündür.